Tom ve Jerry gibiyiz. Ama seni seviyorum bebeğim. Keşke beraber süt içsek. Parkta salıncaklara binsek. Çok güzel olurdu.
Bro, like I'm dead. You killed me. I'm dead now. Yeah. <laughs> Boo. Bitch, I'm a
Yanlışları seçtim, doğrum nerede? Kaybettim kendimi, dengem nerede? Bazen düşer insan, yardım nerede? Kalkmam için yerden, sebebim nerede? Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat.
Ben seviyorum seni dedikçe bastım kalbime kazıma.
Sevgiliye derdimi sevgiliye. Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle rüyalarda gördüğümü.
Ben seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim be
Ne haber?
Özlemeli sen.
Gezdin tozdun aman aman aman, sazdın sözdün aman aman aman, giderek üzdün bizi zaman, giderek üzdün bizi zaman. Yazdın çizdin aman aman aman, incecik izdin aman aman aman, sıraya dizdin bizi zaman, sıraya dizdin bizi zaman.
Madem beni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı.
Aldım bir kere geri vermeyeceğim, aşığım mutluyum vazgeç. Ben bu aşktan ümidi kestim, ölsem mezarıma gelmesin. Gelmesin ne gelmesin, bir daha geri gelmesin. Gitsin yüzünü de şeytan görsün, ölsem mezarıma gelmesin.
Tarağın tersiyle suratına bir vururum.
Ya bana sen niye habire şiddetsel, şiddetsel şeyler söylüyorsun ya? Bak. Aa! Oğlum bu ne ya? Aa!
Ulan kandırma.
Çok acıdı. Bir saat falan olacak herhalde.
Video mu?
Çok acıdı.
Olur ya.
Oldum çingenem, karanlık gecede, ateşin başında takınır zilleri, oynar çingenem, savurur saçlarını esen rüzgarla bir deli.
Beko mis kokulum diye kayıtlı. Yanında dört yapraklı yonca var. Çünkü bebek gibi kokuyor.
Hala sen, her şey biraz hala sen, hala sen, her şey biraz hala sen. Dönmeyecek o gemi, yoruldum beklemekten.
Dedikodu sendedir, ara bozmak sendedir, ara bozmak sendedir. Ayaklı gazete gibisin, tüm haberler sendedir. Ayaklı gazete gibisin, tüm haberler sendedir. Ama niye çıktın lan anten havaya?
Ömrümü al ömrüne koy koyayım ya. Tamam. Tamam diyor, gacıya bak ya.
Arkadaşlar kız tavlama videosu ne ya? Ayıp ya. Kızlar tavlanmaz abi.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Oh shit. Here we go again.
Go babies, go babies, go babies, go babies.
Seni bana yazmış sevdanım, göz bebeğim, kader seni alnıma yazmış. Şan sözüm, yeminlerim, melekler seni bana yazmış. Ben sende müebbetim, kader seni
Ne söylesem boş, beni göremezsin. İçinde bir ses ama seçemezsin. Hani özlersin, geri dönemezsin. Of. Ne söylesem boş beni.
Teşekkür ederim ama ben dans etmem. Kız kardeşim eder.
Like you wanna dance, I don't wanna dance. I don't need your hands all over me. If I wanna
Nasıl geldik yıprana yıprana bugüne, yapamıyorum ben böyle. Daha da uzamadan git. Ne
Al bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam.